İyi akşamlar. <clears throat> İyi akşamlar dedim.
Ha? Ha, hoş geldin Tülin.
Hoş bulduk.
Karlara gider.
Anayasa mı çözüyorsun ya? Ben de matematik çalışacağım. Hem de iki saat. Etüt var yarın. Kalemim. Bu ne? Bu ne Caner?
Bu sıfır beş üç Faber-Castell.
Hı hı.
Kaliteliymiş.
Peki içinde uç var mı bunun?
Yok Tülin, kalmamış.
Neden kalmamış?
Ya bir tane vardı. Şimdi benim de ucum bitmiş. Aldım taktım kaldırdım.
Ya sen benim normal kalemle çalışamadığımı biliyorsun. Niye benim sonucumu kullanıyorsun? Ben bu geceye ayırmıştım bu ucu.
Başka uç kalmamış evde Tülin.
Sen normal kalem niye, niye çözmüyorsun? Çalışabiliyorsun sen. Ben yapamıyorum.
Ya bu...
Git bana kırtasiye bulup uç alıyorsun.
Hani gitsem kırtasiyeden uç alsam çözebilecek misin sanki o matematik sorularını?
Ay canım benim, çözüyorum tabii ki. Sen çözemediğin için hep anayasa tarihi yapıyorsun. Git kırtasiyeden uç alıyorsun bana. Git diyorum sana ya. Arıyorsun, tarıyorsun, buluyorsun. Bana bak, bana.
Ya iki dakika müsaade etsene. Tülin, şu K P S S denen belaya yedi senedir giriyorum, tamam mı?
Biliyorum.
Telef oldum dershane sıralarında artık. Bu sene kazanayım.
Ben de kazanmak istiyorum.
Müsaade et, müsaade et biraz soru çözeyim şurada ya.
Ben ne yaparım biliyor musun?
Bırak şurada iki soru çözeyim ya.
Allah'ım delireceğim. Allah'ım dayanamıyorum artık. Ben ne yaparım biliyor musun? Senin bu benim kalemimle soru çözen elini alır. Keserim Allah'ın belası.
Ah! Ah! Kolum!
Allah! Allah ne yaptın?
Kolum kesildi.
Kolunuz mu kesildi? Uzuvunuz mu çıktı?
Ah!
Polisle başınız belaya girsin istemiyor musunuz? Sadece on saniyede eskisinden daha sağlıklı bir kola kavuşabilirsiniz.
Ah! Allah'ım mucize!
Ve sonuç mükemmel.
Bu mucize!
Abi, abi, abi.
Yılışma lan. Kızlar.
Çıkmaz çıkmaz deme hiç, çıkarttıran bu sevgilim. Yepis yeni uzuvlar çıkarttırır sevgilim.
Çıkarttıran. Uzuv tamirinde bir numara. üç litreliklerimiz stoklarla sınırlıdır.
Çıkartırım.